Arduino'muzu alıyoruz. Bununla bağlantını yapacağız artık. Bunu clock'tan başlayarak 6, 7 ve 8. pinlere bağlayacağız. Yani öyle bağlıyorum tabii ben. Siz istediğiniz pine bağlayabilirsiniz. Röleyi ikinci pine bağlıyorum. LCD ekranı SDA pinini A4'e, SCL pinini A5 pinine bağlıyorum. Bunun GND'sini buraya, VCC'sini de 5 volt pinine bağlıyoruz. Bağlantımız bu kadar. Şimdi anlamayanlar için şematik üzerinden göstermek istiyorum. Burada gördüğünüz gibi bütün VCC'leri birleştirdim. Bunun VCC'si, bunun VCC'si ve bunun VCC'sini birleştirdim. Sonrasında bunun GND'lerini birleştirdim gördüğünüz gibi. Bunu da VCC'leri 5 volt hattına, GND'leri GND hattına bağladım. Burada LCD ekranın SDA pini gördüğünüz gibi A4'e, SCL pinini de A5'e bağladım. Bunda ayrıca SDA ve SCL pin çünkü. Burada gördüğünüz gibi clock 6. Data 7, reset pinini 8. pine bağladım. Röleyi de burada gördüğünüz gibi aldım ve ikinci pine bağladım. Bağlantımız bu kadar, yani çok karmaşık bir şey yok. Anlamayanlar için yaptım bunu. Şimdi buraya bağlıyoruz. Bilgisayarımıza bağlıyoruz Arduino'yu. Buradaki gizli mesaja dikkat edelim lütfen ekrandaki. Kodlama kısmına geçiyoruz. Burada gördüğünüz gibi LCD ekranının RTC modülünün saat belirtmemiz için gereken kod var. Geçen hafta ya da önceki videolarda yapmıştım ben bunu. Bunu şu an olduğumuz saate göre ayarlıyoruz. Bu şekilde. Sonra bu kodu yüklüyoruz. RTC modülün saati bilmesi için. Bunu yükledikten sonra saat görünüyor gördüğünüz gibi. Tekrar kullanabilmemiz için gördüğünüz gibi sorunsuz bir şekilde saati gösteriyor. Ama bunu sürekli çalıştırdığımızda, pil takıp çıkarttığımızda ya da Arduino'nun gücünü kesip tekrar verdiğimizde bu tekrar ilk ayarladığımız zamana dönüyor. Bunu engellemek için bazı yorum satırları yapacağız. Bu sayede zaman sürekli ilerleyecek. Hiç aynı şeye dönmeyecek. Burada gördüğünüz gibi saati ayarladığımız satırları yorum satırı haline getiriyoruz. Bunu tekrar yüklüyoruz. Ve saatte ne zaman enerji kesersek keselim hep gerçek saati gösterecek. Bu da kullanacağımız kod, asıl kod röle için, zaman ayarlanması için. Treewire.h kütüphanesi DS1302 kütüphanesi için 3 tane bağlantı var. Onların haberleşmesi için kullanılıyor. Bu kütüphane RTC modülünü kullanmak için gerekli olan sınıfı tanımlıyor. Wire.h kütüphanesi I2C protokolünü kullanmak için gerekli olan kütüphanedir. Bu son kütüphane de I2C üzerine LCD ekranı kullanmak için gerekli olan kütüphane. Hashtag define röle pin 2 ile de röle ikinci pine bağladığımızı anlatıyoruz. Bu diğer tanımlamalar da RTC modülünü hangi pinlere bağladığımızı gösteriyoruz. 6, 7 ve 8'e bağladığımızı anlatıyoruz burada da.
Burada LCD ekranımızı tanımlıyoruz. 0x27 adresi, 16 sütun sayısı, 2 de satır sayısı. Bu şekilde tanımlıyoruz. Bu satırla da 3 telli haberleşme hattını oluşturduktan sonra data, clock ve reset pinlerini atıyoruz. Bu satırla da DS1302 RTC modülü tri-wire nesnesiyle bağlanıyor. Bu satırda rölenin aktif olmaya başlayacağı saat, dakika, saniye tanımlıyoruz. Burada da rölenin saat kaçta kapanmasını istiyorsak onu ayarlıyoruz. Bu satırla da haftanın hangi günleri açık olacağını belirliyoruz. Pazartesiden başlıyor, pazara kadar gidiyor. Açık olmasını istediğimiz günler true, kapalı olmasını istediğimiz günler false yazıyoruz. Burada LCD'ye iki satır yazı yazdırmak için bir fonksiyon başlatıyoruz. lcd.clear ile ekranı temizliyoruz. LCD set cursor ile birinci satırda birinci sütuna yazı yazacağımızı belirtiyoruz. lcd.print ile ekran gelecek yazıyı seçiyoruz. LCD set cursor ile tekrar birinci satır ikinci sütuna gelecek yazıyı belirliyoruz. lcd.print ile de satır 2 nesnesi oraya gelecek, ekran yazılacak, yani onu belirtiyoruz. Burada saat, dakika, saniyeyi tek bir saniye değeri haline getiren fonksiyonu başlatıyoruz. Burada hesaplama yapılıyor ve sonuç döndürülüyor. Sonrasında void setup içerisine geliyoruz. Arduino çalıştığında ilk bir kere çalışan kısım. Burada röle pinin giriş mi çıkış mı olacağını belirtiyoruz. Output'la çıkış olacağını anlatıyoruz. Digital write'ları röle pinin normalde, yani ilk açıldığında low olmasını, yani kapalı olmasını sağlıyoruz. LCD init ile LCD ekranı başlatıyoruz. LCD.backlight ile arka plan ışığını açıyoruz. RTC begin ile de RTC modülünü başlatıyoruz. Kullanıma hazır hale getiriyoruz. Bu satırda eğer RTC'de geçerli bir saat yoksa kodun yüklendiği anın zamanıyla ayarlıyoruz. Yani ayarlanıyor. Burada RTC yazmaya karşı korumalıysa bu korumayı kaldırıyoruz. Bir alt satırla da RTC çalışmıyorsa başlatıyoruz. Bu şekilde RTC başlıyor. Void loop içerisine giriyoruz. Burada da Arduino'da enerji olduğu sürece çalışan kısım oluyor. Bu satırlar RTC modülündeki şu anki zaman alınır. Zaman bilgisini alıyoruz yani bu satırla. RTC'de pazar 0 olduğundan haftanın ilk günü pazartesi olacak şekilde dönüşüm yapıyoruz. Bu satırla bugünün aktif olup olmadığını kontrol ediyoruz. Ona göre açık ya da kapalı olarak kullanıyor. Bu satırla şu anki saat, dakika ve saniye saniye cinsine çevriliyor. Bununla rölenin başlama zamanı saniyeye çevriliyor. Bir alt satırla da bitiş zamanı saniyeye çevriliyor. Pardon, bir alt satıra kaydı. Bunu düzeltelim. Bununla da bitiş zamanı saniyeye çevriliyor. Saniye ile iş yapacağız yani. Burada da saniyeleri karşılaştırarak şu anki zaman tanımlı aralıkta mı değil mi ona bakıyoruz.
Bu kodla da saat ve tarih bilgisi için iki string buffer oluşturuyoruz. Ya da tanımlıyoruz, aynı şey zaten. Bir alt satırla da şimdiki zamanı, dakikayı, saniye, saati, saniye, dakika ve saat cinsine çeviriyoruz. Yani ekranda gördüğümüz gibisini çeviriyoruz. Bununla da benzer şey yapıp tarihi gösteriyoruz ekranda bu şekilde. Tarih, yıl, ay filan onları, gün, bunları belirliyoruz. Eğer gün aktif günlerden biri ise ve şu anki saat belirlenen aralıktaysa röleyi high konumuna getirip açıyoruz. Bu şekilde çalıştırıyoruz. Bununla kalan süreyi hesaplıyoruz. Geri geldiğinde kapatabilmek için. Sonra bunu dakikaya çeviriyoruz. Sonra ekrana saat ve kapanmasına kalan süre yazılıyor bununla. Bu şekilde ekranda görünüyor. Zaman aralığı dışında ise röle kapalı kalmaya devam ediyor bu şekilde. Ya da kapatılıyor açıksa. Kapalı zaten devam ediyor. Bununla da bir alt satıra geçtiğimizde yani başlamasına kalan süreyi hesaplıyoruz. Bunu da ekranda yazdıracağız. Eğer negatifse, yani gün bitmişse bir sonraki gün için kalan süre hesaplanır. Ve bununla dakikaya çevrilir. Burada da LCD ekrana yazılır. Başla yazıyor. Kalan dakika ve dakika yazıyor. Eğer gün pasifse röleyi kapatıyoruz yine. Ekranda da bugün pasif yazıyor. Ve tabi saat de yazıyor ekranda. Bunu her bir saniyede bir güncelliyoruz. Çünkü zamanı bir saniye olarak ölçüyoruz. Bunun için bir saniyede bir güncellemesi yeterli oluyor. Burada gördüğünüz gibi kodumuz bu kadardı. Fazla uzun değil. Anlatırken biraz yoruldum ama önemli değil tabi. Eğer kütüphaneniz eksikse RTC ile saat yapma videomda gösterdim nasıl kütüphanenizi yükleyeceğinizi. Video açıklama kısmında olacak linki, oradan bakabilirsiniz. Evet, kodumuzu yüklüyoruz. Yüklen, burada saat ayarlamayı unuttuk. Onu ayarlayalım hemen. Burada saatimizi ayarlıyoruz ne zaman çalışmasını istiyorsak. Burada dakika, saniye, saat istediğiniz yazabilirsiniz. Buradaki sıfır fazla olduğunu silmemiz gerekiyor. Kodu yükleyelim. Bunu bu saate ayarlayalım. Bunlar çok fazla oluyorsa bozuluyor. Bunu yükledik. Tamam, çalışıyor olması lazım. Bakalım. Evet, kod yüklendi. Saat değiştirilmez fazla var. Evet, burada gördüğünüz gibi. Bakın açık. Şu an kapandı. Gördüğünüz gibi böyle çalışıyor. Sorunsuz bir şekilde. Buna ben bir de yük bağlamak istiyorum. Elimde şu an şöyle bir motor var, onu bağlayacağım.
LED falan var da 12 volt kaynağım yok şu an, onu bağlayamayacağım. Sonra bir de röleyi açıp içine kabloları bağlamam gerekiyor. Zaten iki tane var, çok değil yani. Bu da maalesef kendim yaptığım şarjlı tornavida, ucu kırıldı. 3 boyutlu yazılım da bozuk olduğu için yenisini yapamıyorum maalesef. Eski usule döneceğiz. Tornavidayla maalesef. Bunu alıyoruz. Takıyoruz. Bunların çıkışını normalde kapalı ve ortadaki pine bağlamanız gerekiyor. Ben şu an ters yaptığım için ters çalışıyor. Ben sonra ayarlayacağım bunu. Burada gördüğünüz gibi süre akıyor. Kodumuz tekrar yüklendi. Gördüğünüz gibi çalışıyor. 15 saniye sonra kapatacak sistem kendini. Gördüğünüz gibi 15 saniye dolduğunda direkt kapattım. Yani yeşil kapalı olduğunu, yani çalışmadığını gösteriyor rölenin. Lütfen beğenmeyi, abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Gerçekten zor bir dönemden geçiyorum. Aldığım makineler bozuluyor, bozuk çıkıyor. Bir senelik işsizlik var zaten. Yani beğenmeyi, abone olmayı unutmazsanız sevinirim. Şimdi izlediğiniz için teşekkür ederim. Diğer videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Önerileriniz, fikirleriniz varsa yorumlar kısmına yazarsanız yapmaya çalışırım. İyi günler.